Evet, Ferhat Bey'le yine bir cumartesi.
Ateşimizi de yaktık. Şu anda çayımızı demliyoruz. İlk önce çay içeceğiz, sonra da balığımızı kızartacağız. Arkadaşlar şu anda balık temizliyorlar. Bir isterseniz bir bakalım balıklar temizlenmiş mi? Arkadaşlar kolay gelsin. Balıklarımızı temizliyorsunuz. Balık yiyeceğiz.
Evet. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Kuzu eti böyle lezzetli değil.
Balıklarımız güzel. Evet, Ahmet Bey balıkları şu anda temizliyor. Tökmüş buraya.
Evet, evet.
Balıklarımız şurada.
Bunlar da direkt koca götürsün canlı.
He. Onlar da poşete doldur. Evet arkadaşlar şu anda birazdan balıkları pişirmeye başlayacağız. Bunu kırıyor.